Metos bu kardeş.
Ayrılıklar eşen elleri. Hayaller kurardık gelecek için.
Kafadan Contax, parlayan Nike. Kontak sarmaz, ben değil Mike. Sen değil hype lan, sokaklar fight. Pump action, lever, shotgun type. Hip hop der ki dik dur, garibi ezme. Arabı ama şarapla gezme. Sen para yatırırken patlat vezne. Kelebek Vadisi'nde uzaylı teyze. Kafayı yakmışsın drama base'le. Gök güzelse bakmıyor space'e. Neyse neyse, dünyadan Mars'a. Kasabalı bir hanede yakıyor arsa. Varsa yersin Edirne'den Kars'a. Uğur getirdi bize beş yapraklı sarsa. Uğursuz meyve narsa şaşmam. Abilik yapma lan, haddimi aşmam. Nasılsın başkan, bahsetmem aşktan. Amsterdam değil, Antalya Kaş'tan. Mikrofonumun kalbi harbi taştan. Şamil o.